Galip full otomatik, polis uyumaz yolumda takip.
Sıkın.
İn.
Avrupa, Asya, vahim, rap piyasasında yeni güzel hakim. Fakat kafalar sakat, son model araba, paralar batak. Bas gaza es geç, dükkana atak.
<laughs>
Kapı, pencere, girişleri kapat. Bak karlar yağdı dağlarına, güvendiğin herkes kaçtı. Sarıldın örümcek ağlarına, yolların her yeri taşlı. Korsan indi kaldırıma, kanların her yere taştı.
Yok oğlum, olsun, içime girdi.
Kara sokaktan güç aldı, pompalı kurşunu saçtı.
Bekle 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 geldim ben de.
yirmi dört ayar.
Geldim geldim geldim. Düşürdüm onu.
Masaka harbi gangsta rap, yirmi dört ayar.
Düşürdüm. Kanka nasıl R K edeyim? Mermim yok ki.
Sultan'a sık.
Al albüm siyah, çöktü karanlık.
Ananı s**eyim. Bir dakika dur.
Gitti zamanım bitti. Burası tehlike, daracı ipli. yirmi dört ayar rapleri dikti.
Canın kaç? Canın kaç?
Gelen yok kuzenim bagajda kilitli.
Benim de yüz. Koş onu vuralım ama.
Masaka sokak metafa. Esas silah kitlem harbi baba.
Vur koş koş koş.
Herkes adam biz doyduk o lafa.
Adamın
Kanka geldi.
Kilerin dumanı kalmadı kafa.
arabalarındayım ha bu arada.
Geri yaslandım işler dönsün.
Koş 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 koş. Nasıl patlatacağım?
Paralar her yere taşsın.
Ki önlerine kırsana.
Dipleri ve yükseği gördüm.
Önlerine kırsana.
Hepsini deftere yazdım.
Önlerine kır. Kır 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 kır.
Yaşıyorum ama bin kere öldüm. Sınırları kaç kere aştım. Masaka yine asfalta döndü.
Kaçmıyor kanka.
Düşman deliğine kaçsın. yirmi dört ayar. yirmi dört ayar.
Düşürdüm. Düşürdüm.
Masaka harbi gangsta rap, yirmi dört ayar.
Şarjörüm bitti. Şarjörüm yok. Şunu et. Et şunu.
Albüm siyah, çöktü karanlık. yirmi dört ayar. yirmi dört ayar.
Çat, aktif çatışma. Öldür, benim mermim yok çünkü. Boş ver ona sıkma.
Masaka harbi gangsta rap, yirmi dört ayar.